Evet arkadaşlar, e, öncelikle herkese merhaba. Kulaklığım arızalı olduğu için e, video çekemedim. Şimdi bir başlayalım bakalım bugün nasıl bir maç olacak. İlk elimiz bugün. <clears throat> Ben de şu an bir kayıt alıyorum hem ön deneme amaçlı. Bakalım ses kalitesi nasıl kulaklığın, nasıl bir e, performans verecek bir görelim bakalım. Evet. O yüzden oyunun sesini biraz kıstım. Bir deneyelim bugün bakalım neler yapabileceğiz. Silah kasmayla devam ediyordum genellikle ama bu ara birazcık e, saldım. <clears throat> Hani maksat maçı kazanalım derdindeyim. Ee, evet. Şunla... Oo tamam. Tamam. Çok güzel harita. O zaman buna bunu alabiliriz. Rahatlıkla söylüyorum. Dar harita. Küçük alan. Hayır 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 ya. Burayı seçin ama ya. Of, gerçekten işte görüyorsunuz böyle şeyler olabiliyor. Aksilikler. Sağ olsunlar. İçimizden geçiyorlar şimdi. Hadi bakalım. <clears throat> Neler çıkacak. Bir Yunanlı arkadaşımız var. Eğer Yunanlıysa bilmiyorum. Ah, <coughs> çok pardon. <clears throat> Evet, Valeria ile bugün operasyona gidiyoruz. Gazamız mübarek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım. O zaman loadout'umuzu değiştireceğiz. Bunda da olmuyor. En temiz bu aslında ama ee, alalım bakalım bir. Evet. Hadi bakalım. İlk elden bakalım. İlk headshot'ı ne zaman yiyeceğiz? Oo, bir arkadaşımız burada. Ne ara geçtin baba sen oraya? Hadi bakalım. Evet, başladı çatışmalar zaten de. <clears throat> Nasıl nasıl? Ya evet, bekliyordum, şaşırmadık. Şaşırdık mı? Oo. Evet, bir salak olduk önce bir alışmaya çalışıyoruz tabii maça. Elimiz soğuk, çok soğuk hem de. Evet, buradan bir uzayalım. Ne oluyor orada? Oo. Evet, ilk... What? Ha, onu başka biri öldürdü o zaman. Hoppa, hadi bakalım. Evet, biri gitti. Hemen yürü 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 yürü. Gerginlik yaratmadan. Çekil abi. Abi çekil abici. Abicim. Kendine gelir misin ya?
Sakin ol abi, bu ne ya? Bu ne agresiflik böyle. Hop bakıyoruz, çekiyoruz, bakıyoruz, çekiyoruz. Hoppa, bir vatandaş daha. Hop. Buradan gelecek. Evet, tahmin ettiğimiz gibi. Ee, oy oy oy, arkadan geldi. Hiç ayıkamadım, hiç ayıkamadım. Bir akıllı bunlar zaten. Bir akıllı bunlar zaten. Bir akıllı sizsiniz zaten abi. Bir akıllı sizsiniz. Bir akıllı sizsiniz anasını satayım. Biz malız. Sakin beyler, sakin. Hemen bir sis sallayalım şöyle. Hop, kör edelim lavukları. Hop, sakin, sakin babacığım, sakin. Sakin. O baba ne yaptın ya? Sen kendini deli ettin ama ya. Sen kendini deli ettin ya. Oho. Hiçbir şey yapamazdım orada. Durum ki vahimdi. Evet. Ah! Ah be, bu kadar da kötü vurulmaz ama evet, oyun oynarken konuşması... Ne oluyor lan? Ah! Silah değiştiremedim ya. Gerçekten mi ya? Şaka mısın sen? Uf, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Neyin paniği bu arkadaşım? Şunu bir gönderelim de illa gelen olursa Allah'ına kavuşsun. Şöyle şöyle. Oo, bir de adam vurabilsek çok güzel olacak. Hop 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 hop. Ne oluyor arkadaşım ya? Sanki İran İsrail'i bombalıyor arkadaş. Ne oluyor, bu ne? Ah! Kaçamadık. Oo, sinir geldi, sinir geldi. Neyse. Oo, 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 oo. Ne oluyor be? Beni görmedi. Beni görmedi ama o mayına da ölecekti zaten. Ki şöyle bir çılgınlık yapacağız şimdi. Bir de vurabilirsem. Oo, oo, olmaz ki böyle ama ya. Sizin yapacağınız drone'u da ben. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş evladım, yavaş. Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Abicim bir sakin ol. Ağzına sıç. Çıktı oradan. Çıktı. Düşman akıyor, akıyor. elli beş elli iki takıma bak. Motor gibiyiz anasını satayım. Aynen aynen.
Ama yok artık. Bazuka da atmazsın be abicim ya. Bazuka da atmazsın ya. Senin bir görüşü ben kapatayım da bir ondan sonra bakalım kime ne sıkacaksın sen. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Demet Akalın. Hoppa. Dodge Mekanik. Nereye gittiniz lan?
You're halfway to mission complete. Finish it.
Allah Allah. O nasıl bir atış öyle ya? Ha. Adam tamam ya. Havada vurdu. Aa, küfür etmeyeceğim neyse.
Mission time is half over. Maintain the lead.
Küfür yok. No küfür. Evet, bir vatandaşımız yok mu burada kendini... Ne oluyor orada? Ne oluyor? Ha? O ne o? <clears throat> Şimdi deneme maçı olduğu için ağzına bir de atabilirsek.
Friendly Mosquito deployed.
Çok bekledik.
Friendly U A V online.
Yürü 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 yürü. Bu kadar beklenmez. Hop. Hayır. Sakin olun. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Ne oluyor lan orada? Ha? Abi. Ama lütfen ya. Ama lütfen. Kendine düş. Evet, bir vatandaş
Hostiles deploy the Mosquito.
ölü doğdu. Al al al. Çok salakça oynuyorum şu an, bakmayın. Yani gerçek. Hoppa. Sakin ol, sakin ol. Şş, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Friendly U A V on station.
Kaç, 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 kaç. Aha! Götü kurtar, götü kurtar. Lan oğlum, bir onu vuruyor, bir onu vuruyor. Dalga mı geçiyorsun? Oy, iyi yakaladım. İyi yakaladım kıl payı. Yat aşağı.
Available.
Hop. Ama sen var ya, sana büyük yazıldım yani, haberin olsun ha dayı. Sana büyük yazıldım yani. Haberin olsun, sana büyük yazıldım. Ya biz şimdi
Hostile U A V in the area.
olmayacak, küfür edeceğim. İlla ki arkadan bir armut gelecek.
Hostile I M S active.
Sakin olun be abicim, ben paniklemiyorum. Oo. Ama yemedi, yemedi. Ben orada bir ufak tefek... Aa. Neyse, onu da almış olduk. O yüzden sıkıntı yok. Sen orada ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun orada? Ha? Ha, yumurta. Şöyle oraya bir şey yaptık, serpiştirme. Hemencicik hop.
Friendly U A V online.
Bu arkadaş orada kötü davranıyor. Bak şimdi o kesin şurada. Yok. Oo.
Ama bir hata yaptım ben orada ya. O...
Hostile care package.
Peki sana ben kötü davranamaz mıyım şimdi? Dostum. Ya na- nasıl bir silah kullanıyorsunuz babacım siz ya? Gel bakalım. Hadi bakalım.
Friendly S A E on the way.
Hadi bakayım. Ne oldu şimdi? Ne geçti eline? Ne geçti eline?
Enemy U A V active.
Siktir git.
Hostile Mosquito is online.
Ne geçti eline? Abicim ha? Soruyorum yani. Şöyle şuraya bir mayıncık.
Friendly cruise missile deployed.
Allah. Ah. Oh. Oh. Yat lan aşağı. Yat yat. Kaç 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 kaç. Ölmedi ölmedi. Fark etti fark etti.
Hostile U A V in the area.
Oo. Nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçıyorsun sen? Mermimiz de bitiyor bizim. Hoppa. Bizim acilen mermi değiştirmemiz lazım. Ya ama var ya arkacısın ha. Gerçekten arkacı bir... O...
Enemy U A V active.
Sen gelmeyeceksin buraya. Sana pusucu. Ha ne oldu? Sikkırı ne oldu? Şimdi beni küfür ettirmeyi bayılıyorsunuz anasını satayım. Ah! Ah! Ya Armut ya öyle gelinir mi amına koyayım?
One minute remaining.
Göster bakayım kendini yakışıklı. Yirmi yedi kill. Fena değil. Kafi.
The mission is complete.
Adam olana servet arkadaşlar.
Good work.
Maçımız böyle değil. İlk elimiz bu. Ee, nasıl oldu bilmiyorum ama bakacağım bir kaydına tekrardan. Mikrofon mu kapalı yoksa inşallah yarım saattir boş konuşmuyorum. Evet. Bizim Yunanlı arkadaş vurmuş. Neyse maçımız bitti. Fena değil. Kafi. On altı kere ölmeseydik aslında, gerçi ilk el daha normal normal. Adam otuz beş kere ölmüş. Bu nasıl bir şeydir abi? Harbi bot musun sen anlamadım ama neyse. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Yeni videoları böyle çekmeye çalışacağım ara ara. Sürekli yapamasam da.